Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz ve karizmatik oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Sevilen oyuncumuzdan muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel tatil paylaşımları yapmaya devam eden Mert Ramazan Demir ve sevgilisi Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler, yeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.